Merhaba, ben Uğur Engin Deniz. Ee, yeni medya sanatçısıyım. Serginin konsepti olan dalıncı duyduğum zaman e, bunun benim aklımda yarattığı çağrışım e, maddenin halleri üzerinden oldu. İşte şu anda standart olarak bildiğimiz maddenin halleri e, katı, sıvı, gaz. Ama maddenin bir hali daha var. Bir maddeyi çok fazla ısıttığınız zaman e, maddeler plazma haline geçiyorlar. Ben de bir plazma görselleştirmesi olan bir iş yapmak istedim. Adına plazmoidler koydum. üç adet plazmoidim var. Bunlar birbirleriyle hem görüntü ilişkisiyle hem de ses ilişkisiyle bağlantılılar mekanın içindeki yerleştirme aracılığıyla. Ee, ses tasarımcım olan e, Deniz Güven bu, bu, bu üç esere binaural çalışan, e, birbirinden farklı noktalardan yayılan sesler tasarladı. E, plazma ile ilgili biraz bilgi vermek gerekirse, bir maddenin gaz halinden plazma haline dönüşmesi ona çok yüksek miktarda enerji yüklenmiş olmasından kaynaklanıyor. O yüzden evrende e, karanlık enerji ve karanlık maddeden sonra en az bulunan madde formu olma özelliğine sahip. E, davranışlarını da sıvı gibi ama sıvıdan daha yıvışkan, e, kendi içinde sıçramalı devinimleri olan, anlık olarak belirip kaybolan e, bir şey olarak tasavvur ettim. Tekrar merhaba. Bu, bu işin adı Mycelial. Bu işi ilk defa Fransa'da iki galeride üç ay boyunca süren video retrospektifim için yapmıştım. Ee, aslında sergide, o sergideki konsept e, Akdeniz'di. Ama ben Sinop'ta e, Ece Denizci ile beraber çekimler yaparak ve bir karakterin orman ve doğanın içerisindeki serüvenini betimleyen e, bir video oluşturdum.